Aklını alma zamanı.
Enemy. Enemy down.
Hadi. Hadi. Sen dördüncülersin.
Enemy. Enemy down.
Dördüncülersin bunların.
Linking on my brain. Ay, ay, okay, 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 okay. Linking on my brain. I got
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite videosu ile karşınızdayım. Evet, şu an hızlıca bir silah bulup şu düşmanlarımı artık kafasından bam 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 gum gum vuracağız abi. Gelenler var, evet. Tam bir pompalı var bende de.
Enemy.
Abi nasıl oldu bu?
Enemy down.
Anlayamadım. Hadi arkadaşı da var, biliyorum onu. Hadi arkadaşın silahı da.
Enemy.
Hadi. Şuraya bak, kapattık.
Enemy. Enemy down.
Sen nereye kaçacağını sanıyorsun? Oradan zıplayarak. Bot. Merhaba.
Enemy. Enemy down.
Orada bir kişim var. Bak dostum, onu sakın aklından bile geçirme.
Enemy.
Onu alma.
Enemy down. Enemy down.
Bak o kill benim ya. O kill benim ya.
Enemy.
Hadi bayıl artık ya. Abi kaç kere vurayım yani.
Enemy down. Enemy. Enemy down.
Tamam. Onlar kendi kendine uğraşsın abi. Ben silahımı bulayım. Mermi yok ha. Birisi var burada. Tamam kanka, sana döneceğim. Döneceğim. Bekle. Tamam dostum, yirmi bir mermi var. Şimdi birini indirirsem arkadan arkadaşlar gelecek. Hadi. Şunlardan da al. Tamam. Sen ne yapıyorsun?
Enemy down. Enemy.
Abi ne yapıyorsun ya sen?
Enemy down.
Bir de ya yan eğilip bakıyor. Tamam, biri geliyor.
Enemy down.
Bak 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 bak, eğiliyor bu da. Kanka benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Arkadaş da var.
Enemy.
Tamam. Bak orada eğildi mi? Ne yaptı? İşte arkadaşıymış demek ki bu. Arkadaşı. Dur ben bir içeceğimi içeyim. İç bakalım. Aha, orada biri var yine. Gel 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 gel. Gel gel şöyle. Evet, oradan çık. Hadi bakayım.
Enemy. Enemy down.
Aha. Aha, kötü sıktı bu. Kötü sprey attı bu. Direkt üstüne araştıracağım. Arkadaşı da. Bunların sonuncusu mu artık? Yine iki kişi mi var tam olarak bilmiyorum. Bak. Abi çok hızlı hareket ediyor biri. Çok hızlı hareket etti ya. Burada düşürdüğüm çocuk nerede? Düşürdüğüm çocuk yok.
Enemy. Enemy down.
Tamam, bu gitti. Ama bu başka takım. Diğer taraf nerede? Diğeri. Az önce düşürdüğüm neredeydi? Heh, buradaymış. Ben de nereye gitti bu? Senin nereye gitti diye arıyorum kanka. Bir saattir bulamıyorum ha. Ver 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 ver. Şunu da içelim. Yukarıda yine biri, bir tane adam yok muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet. A K mermileri güzel. Şimdi burada araba oluyordu bir tane. Aha, birini gördüm karşıda. Ha, sen ne yapıyorsun dostum?
Enemy. Enemy down.
Lüt mü alacaksın? Lüt mü alacaksın? Diğer tarafta da adam var. Usta.
Ha.
Enemy down.
Heh, sıkarsın anca. Ver, evet, beş elli yedi altmış ikileri ver. Tamam, güzel. Bunu ben burada öldürdüm. Ama şunu ver ya. Şunu alalım. Bak, birbirinizi vurmayın. Fazla zarar veriyorsunuz birbirinize. Aa, biri geliyor. İki kişiler.
Enemy. Enemy down.
Bu başka. Biraz donmaya başladı ha. Dur. Bu adam tehlikeli. Dur bakacağım size de bakacağım. Bak.
Enemy. Enemy. Enemy down.
Niye takım arkadaşını kurtarmıyor?
Enemy down.
Hadi bir tane daha var. Bir kişi daha var orada. Abi yüzme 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 lütfen.
Enemy down.
Lütfen yüzme. Güzel, yüzmedi. Aha. Arap. Çok güzel. Lütfen bakalım nerede? Nerede bu?
Enemy. Enemy down.
Bak şimdi. Görüyor musunuz? Görüyor musun? Görüyor musun pusucuyu? Bana o Scar silah lazım. Hadi ver şunu. Güzel. Alan nerede? Biraz uzak. Şurada araba var, onu alacağım. on dokuz kill ne ara on dokuz kill yaptım. Rekor geliyor galiba P U B G Mobile Lite'da. Çünkü altmış kişiyle başlıyor. Zaten altmış kişiyle dediği zaman altmış kişi vermiyor oyuna, biliyorsunuz. Bak hadi alanı yetişelim. Rekoru kırmak istiyorum. Bir otuz falan al. otuz yapamayız da. Bak ölüyorlar. Direkt alana git, direkt şeye gideceğim. Drop'a gideceğim. otuz dokuz saniye kaldı. on üç kişi var. Hadi bir rekor gelsin mi arkadaşlar ya? Artık bir rekor gelsin. Hep yirmi birde kaldım ben.
Red zone bitsin de şu red zone bitsin ya. Rekoru diye öleceğiz yani on dokuz kill'de. Hadi şu red zone bit artık ya. Abi direkt üstüme atabilir yani. Hadi. Ha, bitti. Drop'a gittim. Şuradan bir Groza versin isterse. Orada biri var. Aha. Aha. Kötü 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 kötü. Nereden sıktı bu çocuk? Kırmızı evde adam var galiba. Kırmızı evde adam var. Hadi o da pencereden sıkıyor. Şunları da at. Abi vallahi göremiyorum ha.
Enemy.
Sen bir git ya kanka. Böyle kafandan yersin. Önemli olan bu ya bana. Ama açık vermiyor ki. Diyeceğim bu ne yapıyor ya?
Enemy. Enemy down.
Tamam, düşürdüm onu. Öbürü de pencerede bekliyor. Adam varmış yine ya burada. Burada yine adam varmış. Ya koşarım diyorum da ama abi olmuyor ki.
Enemy.
Koşarım diyorum olmuyor. Hadi. Şunları al diyorum, başka bir şeye basılıyor. Evde de adam varmış ya. Ben alana gideceğim dedim. Şu önümde evde de adam var. İki kişiler hatta. Görme görme. Görme. Şu arkadan dolaşıp girebilirim aslında.
Enemy. Enemy down.
Hadi. Abi siz sıkmayın ya. Sıkmayın. Yok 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 yok. Mümkün değil. Hadi. Yok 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 yok.
Enemy.
Hadi. Şuraya geçeyim. Çok kötü arkada kaldım. Arada kaldım. Abi siz düşünmüyor musunuz alana geçmeye?
Enemy.
Araba varmış ya. Çocuklarda araba varmış. Hadi o botla uğraşırken direkt aklını alma zamanı.
Enemy. Enemy down.
Hadi. Hadi. Sen dördüncülersin.
Enemy. Enemy down.
Dördüncülersin bunların. Abi çok fazla, çok kötü vuracak ha. Üç kişi kaldı. Onlar da karşımda. Onlar da karşımda. Drop alıyorlar. Tamam. Abi nasıl yani ya? Sen beni görüyor muydun gerçekten ya? Aa bunlar, bunda bir şey vardı ama ya. Harbiden bir şey vardı bu çocukta ya. Gerçekten eğlenceli maç oldu da ama harbiden adam nereden görüyordum ya yerimi? Ben de, motor zannettim vallahi yani adam böyle bak bakıyormuş, motor zannettim ama yerimi biliyormuş. Maalesef arkadaşlar yirmi iki kille. Ya bu sefer olmasa başka sefer rekoru kırarız arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. yirmi iki kill güzel bir yani yani kaç altmış kişiyle başladı maçta yirmi iki kill alıyorsun. Güzel değil mi? Adamlarda varsa <laughs> bir kill iki kill vardır. Yani altmış kişi içinden yirmi iki kill aldıysam bunlar kaç kill almıştı ki? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olabilirsiniz. Sonra videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.